Herkese merhaba arkadaşlar. Hira Neva ile tartıştı. Neva Hira'ya hakaret etti. Sen kim oluyorsun dedi. Oysa ki bu sorunun cevabını Hira daha önce Mustakbel Demirhanlı olduğunu söyleyerek vermişti. Hira Neva'ya güzel şöyle bir Osmanlı tokatı attı. Neva bu tokatı uzun zaman önce hak etmişti. Ellerin dert görmesin Hiracım. Ellerine sağlık. Çok güzel yaptın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Bu arada yanlış anlaşılmasın. Ben şiddete karşıyım ama bazen hak edene hak ettiğini vermek gerekiyor. Hira ailesini korumak için Neva'ya savaş açtı. Hira'yı böyle güçlü görmek gerçekten çok güzel. Diğer tarafta Nurşah Kenan'ı kıskanmaya başlayacak. Yakında Nurşah Kenan'a olan aşkını bu sayede kabul edecek. Afife ve Hira hapishaneye Orhun'u ziyaret etmeye gitti. Orhun ve Hira birbirine sımsıkı sarıldı. Orhun ve Hira aşkını destekleyenler, artık bu çiftimiz kavuşsun diyenler yoruma bir kalp koysun lütfen. Orhun nasıl hareket edileceğine dair uzun uzun düşünmüş anlaşılan. Orhun Afife'den kendi başına hareket etmemesini istedi. Orhun bu işten kurtulmanın elbette bir yolunu bulacak. Ama diğer tarafta da Cihangir Neva'dan şüphe etti. Umarım Cihangir onurlu bir davranışta bulunur ve Neva'yı gerçekleri söylemeye ikna eder. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.